Evet, buyurun hemen tabaklara geçelim. İlk yemek İspanyol yemek olacak. İkinci Hintli yemek. Son olarak İtalyan yemeği geliyor.
Yani buradan iki sayı alalım sağlam. Hatta gönül ister üç sayı alalım.
Ay, paella'yı alırız gibi geliyor. Bak köriliği de alırız gibi geliyor bana.
İnşallah abla, Allah'ın izniyle. Bugün yenelim ya, sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar, tebrik ediyoruz.
Evet Barbaros, anlat bakalım.
Şefim bir saniye.
Bu hangi İspanyol klasiğinin yorumu?
Şef, İspanyol tavuğunun yorumu bu aslında. İçinde bir karides...
Yar, yarım değil mi o?
Yarım tavuk oluyor. Ben burada tamamen kanat kullandım şefim. Kanatların içine bir karidesli dolgu hazırladım. Ee, sosunu hazırladım. Ve renk olarak da İspanya bayrağını yakalamaya çalıştım. Beyaz, kırmızı ve yeşil olarak.
İspanya bayrağı beyaz, kırmızı ve yeşil mi?
Tamam, sarı kırmızı, sarı kırmızı.
Ya seni Allah belanı vermesin bak.
Ya nasıl yalan atacağını şaşırdım.
Ne?
Barbaros, e, neden yarım tavuk değil de böyle bir tavuk tercih etti?
Şefim, Yorum olduğu için.
yorum, yorum olduğu için.
Ha.
Şeyim tümü nasıl pişirsin adam?
Kemiksiz değil mi?
Kemiksiz yani.
Abi,
şuradaki kemikleri var şefim ama orta kemikleri yok.
bunu, sen bunu Barbaros'a mı söylüyorsun?
Onun ağzı yandı.
kilo, dört kilo bütün balığı pişirmiş bir adam.
yani ben, Ya ben öyle bir şey mi yaparım
Sütten ağzı yandı, yoğurdu üflüyor şefim.
ya?
şef? Yanında da renkli karnabaharlarım var şefim ve brokolim var.
Barbaros, uçların özel bırakma sebebi var mı?
Tutup yemek ve orayı en son e, kolajenini hafif böyle kem, nasıl denir?
Tamam, teknik özel. Önce ıslattı.
Bravo.
Sonra fırınladı.
Önce çıtır yapıp sonra soslamak falan değil mi bunlar?
Evet, kırmızı. İspanyol yemekte ne var? Bir dakika, bir dakika.
Paella.
Deneyim. Paella acaba?
Paella var şef.
Bayağıdır yemiyorduk ha.
Evet, iyi oldu.
Paella yapman çok iyi olmuş.
Evet şef.
En az altı ay oldu ağzımıza sürmedik.
Şef, İspanyol yemeği dediler. İlk akla geleni yaptık. Alt dibine güzelce tutturduk. Karamelizasyonu güzel oldu.
Altı gayet güzel şefim bu sefer. Baharat dengesi güzel.
Deniz kokusu geliyor. Limon da var. Böyle bir bol deniz mahsullü.
Evet, Hindistan'a geldik. Sergen ne yaptı?
Panepuri.
Panapuri.
Panepuri şefim.
İçine.
Lokmalık. Yok şefim, onu döküyorsunuz üstüne, içinden.
E, üstüne koyuyorum.
Aynen şef. Üstüne değil aslında. Biraz daha delik. Ben çok doldurdum. Öyle koyup üpletiyoruz şefim.
Neler var içinde?
Şefim patates yaptık. Bol körülü, soğanlı böyle. E, safranlı su yaptık biz baştan. Safranlı suda haşladık patatesleri. Daha sonra kimyon, zerdeçal ekledikten sonra köri oldu. İşte panepuri hamuru yaptık böyle. İki kat üst üste yoğurduk. Daha sonra kızarttık. Yanına da sosunu yaptık.
Evet, Kıvanç, kırmızı takım.
Şef klasik çalıştık. Güzel bir köri yemeği yaptık. Baharatlarımızla, dengemizle. Umarım yediğinizde o Hindistan bayrağındaki Hint çiçeğine doğru yaklaşırsınız şefim. Tavuğu yumuşak bırakmaya çalıştık. İçinde baharat dengesi.
Yanında ekmeğimiz var böyle arasına koyup yemelik. Tavuklar böyle uzun uzun pişti baharatın ve sosun içinde.
İtalyan olarak isterseniz kırmızıdan başlayalım çünkü mavide tatlı var yani.
Şef biz bir makarna hazırladık. İçinde pancarlı peynir kreması var şef. Ee, reyhanla beraber. Yanında makarnanın suyundan da bir sos yapıp e, bağladık şef peynirle. Afiyet olsun. Kimden o?
Sizden.
Tavuktan mı?
No, plastik. Bu bir poşet.
Poşet mi?
Ya şaka mı bu ya?
Sarı bu.
Sarı ne var sizde ambalaj?
Sarı ambalajımız.
Sen bunu bana ver, sen araştır ne sıralım bacı.
Sarı ne var? Bir bak.
O bence şeyden sararmış.
Gel Kıvanç, sen, sen bunu yaptığı için
Sos, sostan sararmış.
Ha, do olabilir.
göstermek istiyorum.
Normalde evet,
O beyazdı, sararmış o.
Ama böyle bir ambalajımızı gerçekten
normalde normalde beyazdır, sararmıştır.
Köriden sararmış o.
bilmiyorum şef.
Sıkma torbası kafası olabilir mi?
Sıkma torbası gibi değil ama.
No, no, sert.
Şey, tavuğun paketi
Daha sert.
Sert. Bir, pa bir paketli gibi görünüyor.
olabilir. Tavuk paketliydi. Tavuk paketi olabilir.
Neyse yapacak bir şey yok. Bozmayın moralinizi.
Somer Şef'e bir şey olmadı, bize yeter.
Abi alacağımız oyunu verdik. Ya kafayı yiyeceğim ya.
Nereden biliyorsun alacağını?
Tarti Suzanni.
Torta, torta Suzanna.
Torta Suzanna.
Torta Suzanni. Şefim, e, bir tart hamuru yaptık. İçinde ricotta peyniri, portakal, kan portakalı rendesi, pastacı kreması, üstünde de ganajımız var.
Bu Fransız tatlısı değil mi ya?
Tam bir İtalyan klasiği. Şimdi biz şefimiz öyle söyledi bize.
Kim? Danilo Şef söylüyorsa doğru da biz Fransız biliyoruz abi.
Biz öyle öğrendik şefim.
Yok şefim, ya tart nasıl bir şey?
Tart Fransızların.
Tart Fransızların ama bu tart, bu tart, hayır hayır bu tart İtal.
Tart Fransızların ama Fransızlar bence İtalyanlardan bir var bu Fransızlarda.
Şefim bu tart İtalyanların değil mi?
Biz onu tartamuru gösterdi nasıl yapılır.
Ya tatlı yapmak istedik şefim.
Sonra devam ettirdiler ya.
Aslında Ruslar bizim diyor. Çünkü İtalya'dan, İtalya'dan şeyden...
Ruslar mı?
Şefim o zaman baklava da Yunanların şefim.
Yok şöyle, Fransa'dan kraliyet ailesinden bir gelin gitmiş oraya.
Pastacı kreması yaptık şefim. Daha sonra portakal rendeleri falan.
Peki, sizleri şöyle alalım.
O parça çıkmasaydı çok iyiydi.
Yapacak bir şey yok.
İşte nasip ya. Bak hiç olmayacak bir şey oluyor mesela.
Bu kadar emek verip gerçekten.
Tavuğun poşeti herhalde o ya.
Ha?
Tavuk poşeti.
Tavuk değil bence ya. Köri de olabilir.
Köriden poşetliydi.
Bilmiyorum ki. Köri poşetliydi.
O tavuk paketliydi ya tavuk.
Oğlum tavuk o kadar sert değil paketi ya.
Vakum vakumlu.
Köri. Köri oğlum, köri işte.
Ben üç sıfır alabiliriz diye düşünüyorum.
Hı?
Tavuğu, tavuğu aldıysak üç sıfır abi.
Batu, şuradan iki puan almamız lazım.
Hı. İnşallah abi.